Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
I have done some unforgivable things during some of the
Mübarek Ramazan'da özellikle bazı mübarek gecelerde affedilmeyecek günahlar işledim.
I lost hope in myself and my Lord.
Kendime ve Rabbimden ümidi kesiyordum.
These things shirk take me out of Islam, astaghfirullah.
Şirk bir yana bunlar beni dinimden edebilir. Estağfurullah. Samimi bir tövbe ve rabıta yaptım.
I've done sincere tawbah and I'm doing a little better.
Şimdi biraz daha iyiyim. Gafletim ve bu derece zayıf imanım yüzünden bir mescitte şehadetimi yenilemem gerekir mi?
That I do my shahada state of disbelief and
Allah beni affeder mi? Yoksa beni cehennemle mi lanetleyecek?
will Allah forgive me?
Şeyh Efendi bu günahlarım ve yanlış davranışlarım yüzünden beni cemaatinden atar mı? Yeniden biat almam gerekir mi?
Do I bayah again?
Vallahi çok kötü hissediyorum. Umarım hala umudum var, umut vardır.
I feel horrible. I hope there is hope.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah gives hope even to shaitan.
Allah ümit verir şeytana bile.
I don't think you're shaitan. You made a mistake.
Hata yaptın.
Allah's mercy
Allah'ın merhameti
is wider than
doğudan batıya ondan daha geniştir.
I say,
Allah subhanahu teala buyuruyor ki, Adem oğulları
Adam, not to commit the sins
günahlarınız dağlar kadar bile olsa, okyanuslar kadar geniş de olsa,
wide than the ocean to
benden bağışlamayı dilerseniz,
or the association.
bana ortak koşmazsanız, beni sizi bağışlar bulursunuz.
Allah's forgiveness
Allah'ın bağışlaması,
is Rahman and His Rahim.
Allah Rahman ve Rahim'dir.
Allah gives hope even to shaitan.
Allah şeytana bile ümit veriyor.
What is making you not to have hope?
Nedir seni ümitsiz yapan? O şeytandır.
Because he does not have hope in himself.
Çünkü onun kendinden ümidi yok.
He cursed, who cursed Shaitan?
Şeytanı kim lanetledi?
Do you think Allah cursed Shaitan?
Allah mı şeytana lanet okudu?
Quran says.
Kuran
But Shaitan is cursing himself.
ama şeytan kendine lanet okuyordu.
On things to happen to himself by himself.
Kendi kendine yaptığı şeylerden kendine yapıyordu.
Before Shaitan became Shaitan,
Şeytan şeytan olmadan önce onun ismi Azazil'di ve Allah'a ibadet ediyordu. Yüz bin, yüzlerce binlerce yıl ibadet etti.
and when he read a sign, paradise,
Ve o cennette işaretleri gördüğünde Allah subhanahu teala buyuruyor ki, bir zaman gelecek diyor Allah.
I was screaming.
İki bu insanoğlu yaratılmadan önceydi.
Nothing but angels And other creatures.
Sadece melekler ve başka yarattıkları vardı Rabbimizin cennette.
There will be a creature of Allah.
O işarette diyordu ki bir Allah bir, bir kul yaratacak ki ona asi olacak. Şeytan şeytan kızdı.
Shaitan got upset, said,
Dedi ki ya Rabbi dedi, sana itaatsizlik edecek birisi mi olacak dedi. Bana izin ver dedi, ona lanet okuyayım. Allah subhanahu teala izni verdi ona.
in paradise he can see the
O cennette her tarafa secde etti. Bir avuç yer bile bırakmadı. Secde edip lanet okudu o, o asi kula.
Not understanding his
O anlamıyordu ama kendine lanet okuduğunu.
Because a believer sees something outside, he's not going to say Alhamdulillah.
Çünkü bir mümin kişi dışarıda kötü bir şey gördüğünde elhamdülillah demez. Bu ben değilim demez. Kendini kendini yoklar.
Maybe I have this somewhere.
Der ki belki içimde derinlerde bu bende var bu der.
At the very least, he's going to say, Ya Rabbi, don't test us.
Hiç bir şey demese de Ya Rabbi bizi bununla imtihan etme deriz.
Don't test us. Not even saying we don't have it, or we don't want it.
Bu bizde yok ya da bizde istemiyoruz demiyoruz.
Don't test us. If we're pushed into that situation, we're going to do worse than that.
Hayır, bizi imtihan etme deriz.
How do we know?
Çünkü biliyoruz ki biz o duruma düşersek belki de daha kötüsünü yapacağız. Nasıl biliyoruz?
Like they say in English, don't tempt fate. The shaitan say, no, that's definitely cannot be me.
Şeytan ama ne diyordu? Kesinlikle ben değilim bu dedi.
Cursing himself.
Kendine lanet okudu.
And when Allah subhanahu wa ta'ala
Ve Allah subhanahu teala ona
said to Musa alayhi salam, Musa alayhi salam went to the mountain.
Musa aleyhisselama dediğinde Musa aleyhisselam Tur Dağı'na çıktığında Rabbi ile konuşmaya şeytanın yanından geçti.
Lord, says, what do you want? What do you want?
Ey melun dedi Musa aleyhisselam, ne istiyorsun ne istiyorsun dedi benden.
Your Lord is not just.
Şeytan dedi ki senin Rabbin dedi adaletli değil dedi.
He says, why are you saying that?
Niye böyle diyorsun dedi o.
Because I did mistake, Adam did mistake, but he forgave Adam, and he did not forgive me.
Çünkü ben hata yaptım, Adem de hata yaptı. Adem'i bağışladı ama beni bağışlamadı.
Something, and I didn't do.
Bana bir şey yapmamı söyledi, ben yapmadım.
Not to do something.
Adem'e yapma dediği şeyi Adem yaptı.
But he forgave Adam alayhi salam, he did not forgive me.
Ama Adem'i bağışladı, beni bağışlamadı.
Your Lord is unjust.
Senin Rabbin adaletsiz dedi. Musa aleyhisselam cevapsız kaldı.
He went to the mountain of Tur.
Tur Dağı'na çıktı. Allah subhanahu teala ona sordu. Ya Musa dedi.
As you know,
Ne oldu dedi. Bildiğin gibi ya Rabbi dedi. Şeytan böyle söyledi dedi.
say, Adam alayhi salam did something.
Adem aleyhisselam bir şey yaptı, o, o da bir şey yaptı.
He forgave
İkisi de hata yaptı ama sen Adem aleyhisselamı bağışladın, onu bağışlamadın.
Very easy.
Bu çok kolay ya Musa dedi Allah. Ona geri git dedi.
Say to him, my Lord
Ve ona de ki benim Rabbim en çok bağışlayandır.
say to him, you know where Adam alayhi salam is.
Ona de ki Adem aleyhisselamın nerede gömüldüğünü biliyorsun.
Go to his grave.
Onun mezarına git.
One sajda
Orada, oraya git ve bir secde yap ona.
to Adam alayhi
Adem Aleyhisselam'a.
All your wrong mistakes, all your wrong
Ve senin bütün yaptığın günahların, bütün yanlış hareketlerin, her şeyi bağışlanacaktır. Allah seni bağışlayacak.
You see how
Ne kadar kolay, görüyor musun?
What did Shaitan say?
Şeytan ne dedi buna?
He says, huh, I did not do it.
Şeytan güldü. Dedi ki ben o canlıyken dedi ona secde yapmadım. Şimdi onun ölü kemiklerine mi ben secde edeceğim? Daha çok, daha çok şeytan oldu.
We need to look, what is the shaitan
Bakmalıyız içimizdeki şeytan nedir?
Hopeless.
Bize o ümitsizliği veren nedir?
Continuing giving us hope.
Çünkü Allah bize umut ve merhamet vermeye devam ediyor.
What is egoistic characteristic that is inside of us?
İçimizdeki o nefsani karakter nedir ki bize diyor, hayır, Rabbindeki, Rabbinden gelen umuda inanma.
In the hope of your Lord. Find that.
Bunu bulun ve onu dinlemeyin.
Don't give it
Ona önem vermeyin.
You have a sheikh. Listen to what the sheikh.
Eğer bir şeyhin varsa şeyhine dinle, şeyhine güven.
Don't say, oh, I did so much.
Nefis der ki o ben çok yanlış yaptım. Evet yaptın.
You did. You did something wrong. I'm not going to say to also say, no, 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 it's okay.
Yanlış bir şey yaptın. Ben sana demeyeceğim. Hiç önemli değil, hiçbir şey yapmadın demeyeceğim.
Forgive.
Hayır.
Go to sajda and ask for forgiveness.
Yanlış bir şey yaptın. Bağışlama mı istiyorsun? Secdeye git ve bağışlama dile.
Pull yourself out from the company of your ego and be in the company of Salihin.
Nefsinin arkadaşlığından kendini çek. Salihlerin cemaatine gel.
Be in the company of the Jamaat of the awliya Allah.
Evliyallah'ın cemaatine gel.
You are going to find Allah the most merciful.
Onların arkadaşlığında dur. O zaman Rabbini en çok bağışlayan, en çok merhametli bulursun.
If you take one step, Allah is saying, I'll take ten steps.
Eğer biz bir adım atarsak Allah bize on adım atacak.
Walking, I'll come to you running.
Bana yürürseniz ben size koşarım diyor Rabbimiz.
Don't be sitting there on your
Ama orada
and expect Allah to come to you.
oturup Rabbinizin size gelmesini beklemeyin.
And thinking, oh, I don't have hope.
Sonra demeyin, o benim hiç umudum yok.
Because that is also a trick of the ego.
Çünkü o da nefisten bir e, numaradır.
The ego is not going to rest until the ego destroys you completely.
Nef, nefis dinlenmez ta ki sizi tamamen yok edene kadar.
Okay, do this, do this, and no, no, I don't want this hope.
İnsanlar ona der ki bunu yap, bunu yap. O hayır istemiyorum, umutsuzum der kişi.
Then your ego will not rest.
O zaman işte nefsin seni cehennem ateşine götürene kadar dinlenmez.
If you say you want that,
Eğer sen bunu istiyorsan kendini imtihan et.
put your hand to the fire. Let it stay there.
Kendini fırın, fırını aç, içindeki ateşe koy elini.
Stand up.
Eğer onu beş dakika tutabilirsen, ki yapamazsın.
Even if you're crazy, you can do that. Your body,
Deli bile olsan bunu yaparsan bile vücudun kendini geri çeker.
even if I say I want to put it, your body is going to pull you out.
Aklın sana koy dese bile senin vücudun elini geri çektirir.
You cannot stand. You cannot stand.
Biz buna dayanamayız.
Don't put yourself in the fire.
Kendinizi ateşe koymayın.
You make mistakes.
Hatalar yapıyorsun.
You collected the fire. Bring yourself out from that fire.
Ateş, <coughs> ateşi topluyorsun.
Go to Tawbah.
Tövbe et.
Be in good jama'at.
İyi cemaatle ol.
Allah will not put you out
Allah
of mercy unless you yourself take yourself out from that mercy.
Sizi merhametinden dışarı atmaz. Ta ki siz kendinizi o merhametten dışarı alırsanız.
And still, if you come out, the door of mercy is still open. Just stand on your ego.
Hala dışarı bile çıkmış olsanız merhamet kapısı hala açıktır.
Stand on your ego and come back.
Nefsin üzerine bas ve geri gel.
Whoever you are, come, come, come again.
Her kim olursan ol, gel. Bir daha gel.
Ours is not a dergah of despair.
Bizim dergahımız ümitsizlik kapısı değildir.
Even if you are a fire worshipper, an idol worshipper, you have broken your promises and come.
Ateşe tapan bile olsan, puta bile tapsan, sö- sözünü bir bin kere bile bozmuş olsan yine gel.
There is no other door.
Çünkü başka bir kapı yok bundan başka.
Mevlana Rumi said that ago, and those words apply here.
Mevlana Rumi söyledi bunu yüzlerce yıl önce. Ve bu sözler bugün bu, bu dergahta da geçerlidir.
Step on your ego.
Nefsin üzerine bas ve gel buraya.
Yeah. Bayat, shahadat, everything.
Beyat ve şehadet yenilemek, bu beyatını yenilemek durumu değil.
Renewing, not a case of renewing. Shahadat, bayat, renew your promise, renew your life, renew your...
Sözünü yenile, hayatını, hareketini yenile inşallah.
But mercy is not going to come just by saying a few words, just by holding it.
Bu önemlidir. Merhamet birkaç söz söylemekle gelmez. Beyat da birkaç söz söylemekle gelmez. Tabii ki enerji gelir ama ondan sonra hala çalışman lazım.
After that, it still takes work. It's not Tariqah is not magic. You
İslam tarikat sihir değildir.
might blow on you and you reach Sidratul
Şeyh Efendi hiçbir zaman sana bir kere üfleyip de Sidret-i Münteha'ya çıkmadın.
You get to Sidratul Muntaha is so easy.
Zannediyor musun kolaydır Sidret-i Münteha'ya çıkmak?
Right on the Burak, you move to straight up.
Bura, buraya bindiğin zaman direkt oraya çıkacak.
Level, he met Shaitan and was tested.
Her seviyede çıkarken Peygamberimiz şeytanla karşılaştı ve imtihan edildi.
Nothing but ego. Ego. In the
Nefis,
disguise of humbleness, humility, ego.
alçak gönüllülüğün e,
So many say, I'm very humble.
kılığı altında nefistir.
Oh, humbleness, humbleness, humbleness. Test the humility a little bit. You touch them a little bit, they become what?
Ben çok alçak gönüllüyüm dersin. Onu biraz imtihan ettiğin zaman onun altından o canavar çıkar.
You say to them, you're a donkey.
Çok çok güzel konuşan, sessiz konuşan birisiyle görüşürsün. Ona desen ki eğer sen bir eşeksin ya da onun hakkında doğru olan bir şey söylediğinde
Or say something true about it. Uh, how are you going to see whether gold is real or not?
o zaman nasıl anlayacaksın? Altının gerçek olduğunu nasıl anlarsın? Bakarak mı? Hayır, her şey bir imtihanı vardır.
Now the association to be tested. You want to be tested to get rid of all the wrong things that we've accumulated.
Şimdi bu cemaatte de imtihandan geçmen lazım.
Sometimes
Bütün o yanlış şeylerden kurtulmalıyız, topladığımız şeylerden.
get rid of it, something use the Brillo.
İçimizde yumuşak bir şey var, ondan kurtulmak istiyoruz. Şeyh Efendi,
I'm not just saying it because I use Brillo.
Şeyh Efendi
The audience when I use the Brillo. Brillo,
zım, zımpara kullanırdı.
you make it shine like silver.
Gümüş gibi parlar ondan sonra.
Well, today,
Demek ki bu dünyada pek çok insanın zımparadan geçmesi lazım.
a little piece of cloth, take it, what kind of shit? Crazy.
O kişiye söyle sen ne çeşit bir şeysin de.
So, wake up,
Demek ki uyanalım biraz.
stronger a little bit.
<clears throat> Biraz güçlenelim.
You want to get clean, come here. I'll wash you.
Temizlenmek istiyorsan buraya gel, seni iyi, iyi yıkarım.
Already want to come there.
Tövbe etmek istiyorsan buraya gel.
Come here, wash out with Brillo, then you'll be okay.
Seni Brillo ile yıkarız, iyi olursun.
But
Şeyh Efendi'nin sözü bunlar.
and just feel sorry for yourself.
Ama orada kalıp kendi hakkında üzüntü duymak istiyorsan bu seni ancak çok fazla ileri götürmez. Onun ötesinde bir oyuna dönüşür bu.
It'll be easier.
Kolaylık olsun sana. Dikkat et. Selamun Aleyküm.